Burada yakalandık. Çıkamadım evden. Bütün o sallantı bitene kadar yerimden kıpırdayamadım. Depremin birinci günü daha hiç kimseye ulaşamazken buradan giderken şu duyguyla gittim. Dedim ki Hatay 8. kere yıkıldı ve ben buradan gidince hiç kimseyi canlı görmeyeceğim. O kadar kötü bir sallantıydı. Ne yapacağız? Biz hayatta kaldık. Bu kadar korkunç bir şey yaşadık. Yapmamız gereken bir şey var ki hayatta kaldık dedik. İlk 6 ay hiç biz kendimiz aklımıza zaten gelmedik. Bize ticari anlamda bir şey söyleyen bize hakaret etti sandık. Yani nasıl para düşünebiliriz dedik. 6 ay sonra baktık ki bütün çalışanlar o kadar hayal kırıklığı, o kadar çökmüş, o kadar çok kopmuş ki dünyadan. Onunla yüzleşince de şu geldi aklımıza. Yani ne yapıyoruz? Evet, bu işletme ayakta durmak zorunda. Çünkü birileri ekmek yiyecek ve birileri buraya umut bağlayacak. Bugün senden rekor bekliyorum. Hani gözümün feri sönmüş olabilir, renkli dünyamı kaybetmiş olabilirim ama güçlü olmak zorundayım ve direnmek zorundayım. Çünkü ben direnirsem, güçlü olursam benimle beraber insanları kaldırabilirim. Bundan başka yolumuz yok. El ele tutuşacağız, direneceğiz ve beraber ayağa kalkacağız.